Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konu işleyeceğiz. Yeni konumuz önermeler, ünitemiz mantık. Mantık nedir? Sembolik, sistematik düşünme şeklidir arkadaşlar. İşte önermeler diye bir alt başlığı var. Önermeler konusunu birlikte işleyeceğiz. Evet, önermenin tanımıyla başlıyorum. Önerme, doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelerdir arkadaşlar. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere ne diyecekmişiz? Önerme. Önermeler P, Q, R, S, T gibi küçük harflerle gösterilir. Peki doğru ya da yanlış kesin hüküm bildirmek ne demek arkadaşlar? Biz bir ifadeyi okuyacağız, duyacağız. Buna yanlış ya da doğru diyebilmemiz gerekiyor. Yalnız kişiye göre değişmeyecek, nesnel bir ifade olacak. Herkes doğru ya da herkes yanlış diyebilmeli arkadaşlar. İşte bu tür ifadelere biz ne diyoruz? Önerme diyoruz. Önerme doğru hüküm bildiriyorsa doğruluk değerine 1'dir diyeceğiz. Eğer yanlış hüküm bildiriyorsa doğruluk değerine 0'dır diyeceğiz. Yani bir önermenin iki sonucu olabilir. Ya doğru ya da yanlış. Hemen örneğimizle açıklamaya çalışalım. Örnek diyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden önerme olanları belirleyelim. Ne arayacağız? Kesin hüküm bildiren ifadeler arayacağız. 2 tek sayı değildir. Evet, kesin hüküm bildiriyor. Bu nedir? Önermedir. En küçük asal sayı 1 midir? Bakın 1'dir deseydi kesin hüküm bildirecekti. 1 midir dediği için soru cümlesi arkadaşlar. Şu sağ tarafa bakın. Soru cümlesi, istek, emir, hayret, ünlem, görecelik yani kişiye göre değişme. Bu tür ifadeler, bu tür yargılar önerme belirtmiyor. Yani önerme değil. Bu romanı çok beğendim. Sadece o kişi beğenmiş olabilir. Başkası beğenmemiş olabilir. Yani kişiye göre değiştiğinden dolayı önerme değildir. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Şimdi burada doğru ya da yanlış diye incelememize gerek yok. Kesin hüküm bildirir. Bu da bir önermedir. Bugün yağmur yağabilir. Tahmin cümlesi kesin yargı bildirmiyor. Önerme değildir. Başka bir örnek arkadaşlar. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulalım. Bu sefer önerme bunların hepsi. Doğruluklarına bakacağız. Yanlış mı doğru mu diye. İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Burada şunu da söyleyeyim. Bir önerme nasıl ifade ediliyor? Önermenin ismi, iki nokta, tırnak açıyoruz, araya ifadeye yazıyoruz, tırnağı kapatıyoruz. Bu şekilde.
P önermesinin doğruluk değerini yazarken arkadaşlar denktir. P denktir 1 ya da 0 olacak. Kontrol edelim. İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Doğru mu? Evet, herkes bilir. İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. O yüzden doğru. Doğru olunca önerme 1 yazacaktık doğruluk değerine. Q önermesi iki çift sayının toplamı tek sayıdır. Q önermesi için doğruluk değerini yazıyoruz. İki çift sayının toplamı yine çift sayıdır arkadaşlar. Tek sayı değildir. Burada yanlış bir yargı var. Yanlış dedik bakın. O yüzden ne olacaktır? 0. Bakın illaki bir ifade olmak zorunda değil. Böyle bir matematiksel işlem de verebilir. Burada ilk önce şuradaki neyi yapıyoruz? İşlem önceliğinden çarpmayı yapıyorum. Burası kaçtır? 8. 3 eksi 8 artı 5. Bu işlemin sonucu kaç oluyor? 0 oluyor arkadaşlar. Ama burada ne demiş? 9'dur demiş. O yüzden R önermesi de yanlış bir önermedir. Doğruluk değeri 0'dır. 282 sayısı 3 ile kalansız bölünür. 3 ile kalansız bölünebilme kuralı, 3 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Ortaokuldan hatırlarsınız. Rakamları toplamı da 3'ün katı olması gerekiyordu. Rakamları toplamı da 3'e tam bölünmesi gerekiyordu. Topluyorum. 2, 8 daha 10, 2 daha 12. 12 3'e tam bölünüyor mu? Evet, 3'ün katıdır. O yüzden bu sayıda 282 sayısı da 3'e kalansız bölünür diyoruz. S önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Diğer bir örnek. Sıra sizde diyor arkadaşlar. Sıra sizde denildiğinde arkadaşlar ne yapın? Videonuzu durdurun. Ondan sonra siz kendiniz yapmaya çalışın. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. P denktir. 4, 2 daha 8. 2, 5 çarptım 10. 8 ile eksi 10'u topladım. Eksi 2. Eksi 2'ye 1 ekledim. Eksi 1. Eksi 1 sıfırdan küçük mü? Evet. O yüzden doğruluk değeri 1'dir. 21 asal sayıdır demiş. Hayır. 21 asal sayı değildir arkadaşlar. 3'e de bölünüyor, 7'ye de bölünüyor. Asal sayı olabilmesi için hiçbir sayıya bölünmemesi gerekiyor. Kendisi ve birden başka hiçbir sayıya bölünmemesi gerekiyordu. O yüzden asal sayı değildir. Yanlış. Dik açının ölçüsü 90 derecedir. Evet, dik açı 90 derece. R denktir 1 diyorum. Doğru söylemiş. 2'nin küpü 6 değildir. 2'nin küpü 8'dir. Burada dikkatli olalım. 2 ile 3 hemen çarpıp 6 demeyin. S önermesi ne olacaktır? Yanlış. Yani doğruluk değeri 0. Eminim siz de bu şekilde yaptınız. Devam ediyoruz.
N tane arkadaşlar farklı önermenin birlikte, yani n tane önermeyi birlikte değerlendirince 2 üzeri n tane. 2 üzeri n tane doğruluk durumu oluşuyor. Bakın bunun sebebi şu. 3 tane önerme alalım. P, Q, R olsun. Her bir önerme için kesin yargı bildirdiğinden dolayı ya doğru ya yanlış iki seçenek var. Bunun için iki seçenek var. Q önermesi için yine iki seçenek var. R önermesi için yine iki seçenek var. İşte 3 tane önerme için kaç farklı durum oluşuyor? Doğru ya da yanlış olarak 2, 2, 2, 2'nin küpü oluyor. O yüzden cevap 8'dir diyoruz. Yani 3 tane önerme varsa her bir önermenin de 2 doğruluk durumu olduğundan dolayı 2 üzeri 3. 4 tane önerme olsaydı P, Q, R, S gibi. O zaman bunun için 2 durum, 2 durum, 2 durum, 2 durum. Bu sefer 4 tane 2'nin çarpımından 2 üzeri 4. Cevap ne olacaktı? 16. İşte arkadaşlar önermenin bu formül n tane farklı önermenin 2 üzeri n tane doğruluk durumu vardır dediğimiz buradan geliyor. Neden hep 2? Çünkü bir önermenin 2 tane doğruluk durumu var. N tane önerme yan yana çarpıldığından dolayı 2 üzeri n. Şimdi burada tabloda da gösterelim. N tane önerme, yani bir tane önerme kaç doğruluk durumu oluyordu? P önermesinin ya 1 oluyordu ya 0. 2 tane yani. 2 tane önerme olursa kaç tane oluyor? 4 tane durum oluşuyor. Bunu da arkadaşlar kolayca tek tek işte 1 ile 1 miydi, 1 ile 0 mıydı? Bununla uğraşmamak için hep bu tablo karşınıza çıkacaktır. Bakın şöyle başlıyorsunuz. İlk sütunun yazarken kaç tane sütun yazacağım, kaç satır yazacağım? 4. Yarısı 1 olacak, yarısı 0. Yani 1, 1, 0, 0. Bu şekilde başlıyorum. Bakın 3 tane önerme olursa 8 tane satır olacak. 8 farklı durum olacak. Yine yarısı, ilk sütun için konuşuyorum. Yine yarısı 1, yarısı 0 olacak. Yani 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0. Bundan sonra 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0 bu şekilde devam ediyorum. Burada 2 tane 1, 2 tane 0, 2 tane 1, 2 tane 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Çok da önemli değil arkadaşlar. Şu ikisini bilin yeter. Üçüncüsünü bilmenize gerek yok. Peki ne oldu burada? Bir tane önerme var. Burada iki tane önerme var. Burada üç tane önerme var. Peki sonuç olarak doğruluk durumu kaç tane oldu? 2 üzeri 1 tane. Bir önerme olduğu için. Burada 2 üzeri 2 tane. Burada da 2 üzeri 3 tane. 2 üzeri 1'in kaç olduğunu biliyoruz? 2. 2 üzeri 2 kaçtır? 4. 2 üzeri 3 kaçtır? 8. Gerçekten de 8 farklı durum oluşuyor. 4 farklı durum oluşuyor. 2 farklı durum oluşuyor. Anlaşılmıştır.
Evet, P, Q ve R önermelerinin kaç farklı doğruluk durumu oluşacağını bulalım demiş. Kaç tane önerme var? 3 tane. Cevap 2 üzeri 3'ten hemen 8'dir diyorum. Bir daha açıklayayım arkadaşlar. P, Q, R 3 tane önerme. Her bir önermenin 2 tane doğruluk durumu vardır. Ya doğru ya yanlış. R'nin de 2 tane vardır. İşte bunların çarpımı kadar doğruluk durumu oluşur. O da 2 üzeri 3'ten dolayı 8'dir. Evet, başka bir örnek. Ne diyor? N tane farklı önerme için 64 farklı doğruluk durumu olduğuna göre N tane önermenin doğruluk durumu 2 üzeri n ile bulunurdu. Bu 2 üzeri n kaçmış? 64'müş. 2 üzeri n 2'nin hangi kuvvetidir 64? 6. kuvvetidir. Tabanlar eşitse üstler eşittir. N eşittir 6'dır diyoruz. 6 tane önerme varmış. N eşittir 6. Evet, bunu da siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurdunuz, yapıyorsunuz, bekliyoruz. Evet, yaptınız. Şimdi yapamayanlar için birlikte yapalım. 5 farklı önermenin birlikte kaç doğruluk durumu olacağını bulalım diyor. Cevap ne olacaktır? 2 üzeri 5. Taban her zaman 2 derece, üst taraf kaç önerme diyorsa o. 2 üzeri 5'in 32 olduğunu biliyoruz. Evet, iki önermenin denkliği arkadaşlar. Çok basit bir tanım. İki önerme eğer doğruluk değerleri aynıysa iki önermeye denk önerme diyoruz. Doğruluk değeri aynı olan önermelere ne denecekmiş? Denk önermelerdir. Denk önerme denir. P ve Q önermelerinin doğruluk değerleri aynıysa bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. İki önerme denktir. P denktir Q şeklinde gösteriliyor. Ve P denktir Q diye okunuyor. Evet. Neyi kontrol edecekmişiz? Doğruluk değerleri aynı mı değil mi? Hemen bakalım. Aşağıdaki önermelerden denk olanları belirleyelim diyor. Hemen P'nin doğruluk değerini yazalım. P'nin doğruluk değerini söyleyin. Evet. 10 tane rakam vardır demiş. Doğru mu? 10 tane rakam vardır. Evet, çok karıştırılan bir mesele arkadaşlar. 0 işi karıştırıyor. Çoğu kişi 0'ı rakam olarak almıyor ama 0 rakamdır. 0'dan 9'a kadar olanlar bunlar rakam. 0'dan 9'a kadar. 1'den 9'a kadar olsa 9 tane olurdu. 0'dan 9'a kadar olduğu için 10 tane rakam vardır. Doğru söylemiş. Doğruluk değeri 1'dir. Peki burada işleme dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi 3'ün eksi 3'ün Arkadaşlar bu eksi 3'ün karesinin eksisi. Bu eksi sadece 3'ün eksisi. O yüzden ilk önce karesini alacağım. Daha sonra eksi. O yüzden bu eksi 9'dur. Bu ama eksi 3'ün karesi demek. Negatif sayıların çift kuvveti her zaman için pozitif olurdu. Ya da eksi 3'ü iki defa yan yana çarpacak olursam cevap ne olacaktır? 9. Yani ikisini karıştırmayalım. Burada nedir? 3'ün karesinin eksisidir bu eksi. O yüzden eksi 9'dur, doğrudur. Q önermesi ne çıktı gördüğünüz gibi doğruluk değeri 1. Bütün asal sayılar tektir. Bütün asal sayılar tek mi? Tabi burada asal sayının ne olduğunu bilmek lazım. En küçük asal sayı 2'dir. Çift olan asal sayı sadece 2 vardır. Gördüğünüz gibi bütün asal sayılar tek değilmiş. Sadece bir tane 2 varmış. Bunun haricindeki bütün asal sayılar tektir. O yüzden yanlış. Bu çünkü hepsine tek demiş. Şu işlemin sonucuna bakıyorum. S önermesinde doğruluk değerini bulalım. Eksi 2 ile artı 2'nin toplamı nedir? Birbirini götüreceğinden dolayı 0'dır ama burada 4 demiş. O yüzden yanlış. İşte arkadaşlar burada P önermesi ile Q önermesinin doğruluk değeri aynı olduğundan iki önerme denktir. R önermesi ile de S önermesinin doğruluk değerleri aynı olduğundan iki önerme yine denktir. R denktir S diyoruz. Bu kadar kolay. Evet, şimdi bu soruyu da siz yapıyorsunuz. Bekliyoruz. Evet, bekledik. Yapanlar yaptı. Yapamayanlarla tekrar birlikte yapacağız. P önermesinin doğruluk değerini hemen söyleyin. P önermesi doğruluk değeri güneş doğudan batar. Ne kadar zorlayıcı bir cümle değil mi? Güneş doğudan batar. Hayır, güneş batıdan batar. Yanlış. Mutlak değer eksi 8. Mutlak değer hiçbir zaman negatif olamazdı. Eksi de olsa artı da olsa mutlak değer her zaman için pozitif çıkardı. 8'dir, doğru. Q önermesi doğruymuş. Yani doğruluk değeri 1'dir. Bir dikdörtgenin bütün açıları 90 derecedir. Evet. Köşeler arkadaşlar 90 derece olmak zorunda dikdörtgende. R önermesi de doğru. Yani doğruluk değeri 1'dir. Eksi 8 eksi 2'den büyüktür. Hayır. Eksi 8 daha sol tarafta arkadaşlar. Eksi 2 sıfıra daha yakın. Negatif sayılar için sıfıra daha yakın olan ne oluyordu? Daha büyük oluyordu. Ama burada yanlış söylemiş. Eksi 8 eksi 2'den büyük değildir. Daha küçüktür. Yani S önermesi yanlış olduğu için doğruluk değeri 0'dır. Şimdi burada P ile S, bakın ikisinin doğruluk değeri 0 olduğu için P ile S nedir? Denk önermelerdir. Q ile de R önermesi ikisinin de doğruluk değeri 1 olduğu için, doğruluk değerleri aynı olduğu için Q ile R denk önermelerdir diyoruz.
Bir önermenin değil arkadaşlar. Önermenin değili ne? Önermenin değili şu, yargısını değiştirmek arkadaşlar. Yargısı doğruysa kesin hüküm bildirir dedik ya, hükmü doğru olaraksa onu biz yanlış yaptığımız zaman önermenin değilini almış oluyoruz. Burada tanımına da bakalım. Bir önermenin hükmünün olumsuza alınarak oluşturulan yeni önermeye bu önermenin değili denir. P önermesinin değili P üzeri şöyle tırnakla, çizgiyle gösterilir arkadaşlar. Ve P'nin değili diye okunur. Ne olacakmış? Mesela bizim önermemiz doğru, değilini alırsak yanlış yapmamız gerekiyor. Bir önermenin doğruluk değeri 1 ise değilinin ne olması gerekiyor? 0. Bakın şurada uyarı olarak yazdım. P'nin doğruluk değeri 1 olduğunda P'nin değili 0 oluyor. Q gibi bir önermenin doğruluk değeri 0 olduğunda Q'nun değili 1 oluyor. Yani zıttını almış oluyoruz. Burada şu açıklamayı da yapayım arkadaşlar. Bir örnek verelim, ondan sonra yapayım. Hemen örnek diyoruz. Aşağıdaki önermelerin değillerini bulalım. Arkadaşlar matematiksel işlem falan karşımıza çıkınca değili nasıl bulunacak onu da söyleyeyim. Şu sağ tarafta bakın, eşittirin değili eşit değildir olacak. Şu küçüğün değili büyük eşit olacak. Büyüğün değili küçük eşit. Küçük eşitin değili sadece büyük. Büyük eşitin değili sadece küçük. Denktirin değili denk değildir. Evet, bunları bilmemiz gerekiyor. Buradan P ile başlayalım. P'nin değili bakın. Üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı 180 derecedir demiş. Bu doğru. Doğru yargı bildiren bir önermedir. Biz bunu olumsuz yapacağız. Yani yanlış yapacağız. Yanlış yaparken de arkadaşlar, evet bu az önceki yapacağım açıklamayı burada yapayım. Mesela üçgenin iç açılarının toplamı 150 derecedir demek bunun olumsuzunu söylemek değil. Başka bir önerme tanımlamak oluyor. Tamam, yanlış bir önerme tanımlıyoruz ama başka bir önerme oluyor. Yani bu P önermesinin tam değili olmuyor. İşte normal cümle şeklindeyse önerme onun değilini değildirle. Mesela 180 derecedir diyor ya. Biz buraya ne yazacağız? 180 derece değildir. Değildir kelimesiyle olumsuzunu yapacağız. Kare bir dikdörtgendir demiş, değil mi? Q önermesi kare bir dikdörtgendir. O zaman biz Q'nun değiline ne diyeceğiz? Kare bir dikdörtgen değildir. Gördüğünüz gibi değildir cümlesi kelimesiyle biz onu sonsuz yapıyoruz. Burayı düzgün yazamadım. Ne yapacakmışız? Değildir.
Evet. Gördüğünüz gibi şurada 12 eksi 3 çarpı 4 eşittir 36 demiş. Bu şekilde bir işlem yapmış. İşlemin doğru ya da yanlışlığı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz sadece bu önermenin değilini oluşturuyoruz. Değili ne demek? Eşittirken eşittir değil. Eşit değildir. O zaman şuradaki eşiti eşit değildir yapmam bu önermenin tersini almış oluyorum. Yani değilini almış oluyorum. Tutup da arkadaşlar şu hatayı yapmayın. İşte şu aradaki eksi o eksiği artı yapmak. İşte aradaki çarpı o çarpıyı o işlere girmiyorsunuz. Bakın sadece değilini almamız gerekenleri buraya yazdım. Eşittir, küçüktür, büyüktür, denktir. Onlarla uğraşıyorsunuz. Yoksa aradaki işlemlerle işimiz yok. Devam ediyoruz. Sıra sizde. Şimdi bunu siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Neyini? Değillerini oluşturacakmışız. Evet. Size süre veriyoruz. Bekliyoruz. Evet, siz yaptınız ya da yapamadınız. P'nin değilini yazıyoruz arkadaşlar o zaman. P'nin değili, tırnak açtım. 3 eksi olduğu gibi yazıyorum bakın. 3 eksi 2 çarpı 4. Bura ne olmuş? Büyük eşit. Bunun değili neydi? Az önceki tablodan bakabilirsiniz. Sadece küçüktür arkadaşlar. Küçük ne diyorum? Eksi 2. Bitti. Bu kadar. Q'nun değilini yazalım. Q'nun değili, evet, tırnak açtım. Burada da aynen yazıyorum. İşlem falan yapmıyorum. Eksi 3'ün parantez küpü küçüktür demiş. Bunun değilini almam gerekiyor. Küçüğün değili neydi? Yine tablodan bakıyorsunuz. Birkaç defa bakarsanız zaten öğrenirsiniz. Büyük eşit olacaktı. Büyük eşit 0 diyoruz. İşte arkadaşlar değili bu şekilde oluşturuluyor. Şu uyarıya da bakalım. P'nin değilinin değili yine P'dir. Kendisidir.